Merhaba sevgili yarışseverler. 13 Ağustos Cuma İstanbul yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. 8 koşulu bir program var. 7'li plaseden başlayarak elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sabırlı koşusu var. 2 yaşlı İngiliz tayları sahaya çıkacak. Tüm tayların ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Yine Celal Bayar koşusu Grup 2 mücadele izleyeceğiz. Aynı zamanda da At Yarışı Yazarları Derneği koşusunun yarışını izleyeceğiz sevgili dostlar. 8 koşu olacak İstanbul'da gece yarışlarında, akşam yarışlarında keyif yaşanacak. Bakalım kimler karşımıza çıkacak İstanbul yarışlarında. Belki bir aksilik olmazsa ben de yarın akşam İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda olabilirim sevgili dostlar. Bakalım yarışları yerinde keyfiyle yaşayabileceğiz mi? Bizim atlarımız daha kuvvetli olacak mı? Yarışlar düşündüğümüz gibi koşacak mı? Hepsini izleyeceğiz. Öncelikle YouTube'da takip eden dostlarıma bir teşekkür etmek istiyorum. Daha doğrusu birçok dostuma. Malumunuz bu haftanın ilk videosu, geçtiğimiz haftanın ardından video çekememiştik bugüne kadar. Bugün sizlerin karşısında olmak istedim. Çok yoğun mesajlarınızla hem telefonuma hem yine YouTube'dan hatır sorarak, iyi olduğumuzu sorarak bizleri anımsayan dostlarıma bir kez daha teşekkür ediyorum. Çok şükür buradayız. Hizmet devam ediyor. Yarış günleri VIP ailesi yarış heyecanını her gün dostlara yaşatmaya çalışıyor. Tabii ki WhatsApp grubunda bütün oyunları paylaşıyoruz. Doğu illerindeki yarışlar hariç ama inanın zaman zaman buraya her gün vakit ayırmak istiyorum ama inanın vakit kalmıyor sevgili dostlar. Bugün bile o kısacık vakitte en iyisini yapmak için bugüne yetiştirmeye çalıştım ki bazen iki program olduğunda bir program ertesi güne de kalabiliyor. O gün içinde değerlendirip dostlarıma sunuyorum. Ama bugün sizlerin karşısındayım. İnşallah aranın ardından sizlere faydalı olabileceğim bir yarış günü olur. Yani gönlümün istediği budur. Hep ne diyorum? Anlayana hizmet, anlamayana külfet sevgili dostlar. Bugün böyleyse yarın da bu böyle olacak. Yani hizmet her daim devam edecek. Allah sağlık verdikçe, atlar koştukça. Bu ara enteresan şeyler oluyor. Sizlerden de yorumlar geliyor ama yapacak bir şey yok. Dün biliyorsunuz Kocaeli'de Altılı Ganyan'ın ilk ayağında artık ne olduysa yayın gitti sevgili dostlar. Hipodrom'da da yayın gitti. Her yerde yayın gitti, onu söyleyeyim. Foto finish dahi çekilemedi. Hatta bakarsanız resmi programda da foto finish yok. Ama koşuyu Erdoğdu kazandı. Onu sizlere söyleyebilirim. Zaten sonrasında yarışın tekrarı verildi.
Bugün de İstanbul'da heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Bakalım kimler karşımıza çıkacak. Detaylıca yorumlayacağım. Güzel koşular olduğu için gidişatlara değineceğim. Yarış günleri VIP ailesinin bir parçası olup yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydıyla altılı ganyan kuponlarınızı oluşturmak isterseniz 0553 425 59 30. Acaba Hasan Dolmaz nerede, ona nasıl ulaşabilirim derseniz, bütün oyunları takip etmek isterseniz Bursa, İstanbul, Ankara, Kocaeli, Adana, Doğu illeri hariç tüm hipodromlardan bilgi almak isterseniz 0553 425 59 30. Aralıksız yarış günleri VIP ailesinin hizmeti iyi veya kötü devam ediyor. Zaten öyle bir iddiamız yok. Her gün altılı ganyan bulmuyoruz ki. Şöyle zaman zaman sosyal medya hesaplarına baktığında da hani bugün At Yarışı Yazarları Derneği koşusu varken de inanın o kadar çok at yarışı yazarı diye adlandırdığımız dostlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz var ki inanın yarış severin de işi zor gibi geliyor. Çünkü kime kulak asacağınızı şaşırabilirsiniz. Bugün Hasan Dolmaz dinlediniz. Yarın X, yarın farklı Y kişiyi dinlediniz. Bugün o iyiyse o gün o kötü olabilir. Bunlar olacak tabii ki ama siz yine de öncelikli inandığınızdan vazgeçmeyin. Bu benim için de geçerli sevgili dostlar. Yeriniz varsa ilk atlarımı her zaman söylüyorum. Mümkün oldukça benim önerdiğim yarışta tekiniz yoksa ilk atıma, burada söylediğim ilk isme mutlaka bir çarpı atmayı deneyin. İkinci koşu 3 yaşlı İngilizlerin 16 handikap mücadelesiyle dişi taylarla başlayacak mücadele. Start aldığı son iki yarışını fotoda kaybeden, bugün değişen jokey İlker Soyat'la bu yarışa katılacak olan anne attı Mundavon'a giden, çok da kuvvetli bir kağıda sahip olan, bugün de ön tarafa gidecek isimler var. Kimler bunlar? Muhtemelen Crafty Girl liderliği isteyecek. Daha sonrasında Rising Girl onu takip edecek gibi görünüyor. Ama değişik de bir gidişat olabilir. Yani Mugavo'nun da bugün çok bekleyeceğini düşünmüyorum. Real Patek'in de kilosuna bakarsak 4 numaralı Mugavo bana göre birinciliğin güçlü adayı olacaktır diye düşünüyorum. Ön taraftaki rakibini pozisyon altına alıp etkili bir düzlük sprinti yaparak arkadan gelmeden, arkadaki rakipler gelmeden fotoyu önde geçecek isim olabilir 4 numaralı Mugavo. Geldik günün 3. koşusu 3 yaşlı İngilizlerin satış 4 mücadelesi. Start aldığı son yarışında inanılmaz bir şekilde el değiştiren sevgili dostlar. Satış koşularında tam olarak 22 tane zarf atıldı. O 22 zarftan bir tanesi atın Bugünkü sahibi Cuma Akduman'a deklare oldu. Hayırlı olsun. Onlar da Ankara'ya götürdüler. İyi hazırladılar. 7 numaralı Speedrock zaten geçmişte de beğendiğim bir Star Baby yavrusu ki ben bu mesafeyi de koşacağına inandığım bu ismin bugün Ahmet Çelik'in iyi yerlerde kalması halinde hamasetle nasıl yarıştıysa bugün de öyle yarışması halinde bana göre birincilikte güçlü aday olacaktır diye inanıyorum. Bakalım kimler karşımıza çıkacak. Yarış doğru koşarsa, yerini iyi alırsa 7 numaralı Speedrock altılı ganyanın en şanslı ismi olacaktır. Dördüncü koşuda 4 numaralı Ayderli Turbo start aldığı son yarışını Bursa'da çim pistte rakiplerini kontrol ederek kazanan, bugün değişen jokey Mehmet Kaya ile bir de üstüne Dilbağ ilave yapılan, bu pistte ilk kez çıkacak olmasına rağmen ön tarafa gidecek rakibini pozisyon altına alıp etkili bir düzlük sprinti yapmasını beklediğim 4 numaralı Ayderli Turbo. Bir çengi yavrusu Davras'tan da yanlış hatırlamıyorsam 26 Mebruke'ye mi gidiyordu diye hatırlıyorum ama tam da emin değilim. 4 numaralı Ayderli Turbo bana göre birinciliğin güçlü adayı olacaktır Mehmet Kaya ile. Bu koşuyu bir kez daha kazanabilir. Maiden mücadele ardından iki şartta da galip gelebilir diye düşünüyorum değerli dostlar. Ve geldik 5. koşu. 2 yaşlı İngilizlerin bir şart mücadelesi. Sabırlı koşusu erken kaybettik. Yani çok üzüldüm Sabırlı'ya. İnanılmaz bir attı. Çok da iyi bir aygır olacaktı. Keşke uzun yıllar yaşasaydı ama inanın çok iyi aygırlarda bazen çok erken kayıp olup çok üzdü bizleri. Bugün sabırlı koşusunda ön plana çıkan isimler var. İyi atlar var. İdman pistinde güzel atlar var ama ben erken gelişen kanatlının yanı sıra uzun zamandır iç pistte çok iyi hazırlıklarla buraya gelen ekürü desteğini de yarına alması halinde gücünü göstereceğini düşündüğüm 2 numaralı Kızıl Pençe bugün pençeyi rakiplerine atabilir sevgili dostlar. Ekürüsü bağ bozumu da ona mutlaka destek verecektir. Bakalım bu zor mücadelede bana göre her atında şansı var. Neler izleyeceğiz bu mücadelede değerli dostlar. Ve geldik 6. koşu, 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin Grup 2 mücadelesi Celal Bayar koşusu 2400 metre mesafede gerçekleşecek. Yani liderliği alacak isim muhtemelen Artsman olacaktır. Onu takip edecek isim Demirkurt, Uğur Bey, Scott Leo pozisyon alacaklar. Son 3 sıra Lord of Game, Mr. Görkem, Zafer Ateşi gibi görünecek gibi duruyor. Scott Leo da zaman zaman yerini nerede alacağını kestiremiyoruz. Ama bugün iyi bir yarış koşacağını düşünüyorum. Her ne kadar sessiz kalsa da bugün jokey ile 8 yarış sonra buluşan 5 numaralı Scott Leo İstanbul'da eğer pistin en dışını bulursa müthiş sprintiyle gelip Celal Bayar koşusunu kazanabilir. Son 3 sene Fines kazandı. Bakalım bu sene Celal Bayar koşusunu kim kazanacak?
Geldik 7. koşu, At Yarışı Yazarları Derneği koşusu. 7. koşu 1200 metre mesafede çim pistte gerçekleşecek yarışta inanılmaz bir sürat yarışı olacak gibi duruyor. Birbirine eyvallah etmeyecek isimler var. Eyvallah ederlerse hangi isim önde boş kalır onu kestirmek zor. Kime gideceğinizi bilmek gerçekten yoğun bir his istiyor ama ben değerli hemşerim Murat Aktaş'ın sahibi olduğu 5 numaralı King of Tatvan bugün Uğur Temur'la bir kez daha start alacak. Son İstanbul yarışında artık tamam diyen, tüm hazırlıkları giderilen, bugün de süratli gidecek yarışta yerini iyi alması halinde bugün en dışa çıkarsa kuvvetli gelmesini beklediğim 5 numaralı King of Tatvan bana göre 7. koşuda en şanslı isim olup uzun aranın ardından döndüğü yarış yaşamında gördüğü yarışlar sonrası değerli hemşerimiz Murat Aktaş'a güzel bir birincilik elde ettirebilir diye düşünüyorum. Geldik 8. koşu, 2200 metre mesafede gerçekleşecek yarışta start aldığı son yarışlara hep beni üzen ama bugün bence şanssızlığını kırmak için tüm gayretiyle sentetik piste gelecek olan, daha önce koşmuş başarısız kalsa da bugün bu kadar forma ulaşmışken çok uygun kilosunun avantajını da alacak olan 9 numaralı Camuz Devranı Mehmet Salih Çelik'le etkili düzlük sprinti yaparak bu rakipleri geçebilir. Yarış günleri HD ile Instagram ve Twitter adresimi takip edebilirsiniz. YouTube'da olmadığım zamanlarda Twitter'da paylaştığım şanslı isimleri görebilirsiniz. 0553 425 59 30. Yarış günleri VIP ailesinin bir parçası olup yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını dinleyip altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz değerli dostlar. Sağlıcakla kalın. Hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.